Yapamam. Anlasana dayı, yapamam. Bir tane Ali var. Para için beni sattı. Adam vurdu, benim üstüme attı. Söylersem ailemi öldürmekle tehdit etti. Bu adam katil zaten. Bir tane Ali var, Allah için ölmeyi hak ediyor Ali. Ama bir de öbür Ali var dayı. O adam bana abilik etti. Benim canımı sakınmadı sadece. Gururumu, onurumu sakındı. Bir tane Ali var dayı. Ben sana o Ali'yi hiç anlatmadım. Beni korumaya çalışırken köpek ısırdı bu Ali'yi, hart diye. Şimdi koluna baksan görürsün. Öbürü var. Ama bunu da hatırlıyorum ben. O yara izi gitmemiş. Duruyor kolumda. Bir tane Ali var dayı. Ama öbürü de var. İkisi birden mi ha? Böyle mi oluyor bu iş?
Ya nefret edeceksin ya seveceksin yeğen. İkisini birden yapmaya kalkarsan orta yerden çatlarsın. İkiye bölünürsün.
Yapamam. Yapamam dayı.
Sen yapmayacaksın yeğen. Sen emir vereceksin. Sonra gideceksin. Sen yapmayacaksın. Ben yapacağım. Ben.
Ne konuşuyorlar?
Beni konuşuyorlar.
Sana yerini ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Sana gününü ben söyleyeceğim.
Evet dayı.
Tetiği sen çekeceksin. Ama Ali'yi ben öldüreceğim.
Evet dayı.
Ezel, sana bir şey soracağım ama bana kızmayacaksın. Bunlar aslında çerez bize, değil mi? Yani birkaç ay sonra senin evde şömine başında bunlara güleceğiz, değil mi?
Bilmiyorum.
Hiçbirimize bir şey olmayacak, değil mi? Kaybetmeyeceğiz, değil mi?
Güvence mi istiyorsun, gerçeği mi?
İkisi de aynı şey değil mi? Güvence o zaman. Tamam gerçeği.
Bir telefon bekliyorum Şebnem. Çaldığında ne haber geleceğini biliyorum. Ama çalmasın diye dua ediyorum.
Niye?
Çünkü o telefon çaldığında kazanmış mı olacağız, kaybetmiş mi olacağız bilmiyorum.
Peki gidip bir şeyler yapsak?
Ne gibi?
Ne bileyim. Gidip birine bir şey desek, ötekine başka bir şey. Ya da gidip birinin can damarına bassak, kıpkırmızı yapsak. Ya her zaman yaptığımız şeyler işte. Olmaz mı?
Yaptık onları Şebnem. Şimdi daha zoru var.
Ya neymiş o?
Etrafa zehirli tohumları saçtık. Şimdi sıra onların kimi koparacağında.
Yani tam olarak ne oluyor?
Beklemek Şebnem, böyle beklemek işte.
Bütün gün telefonun çalmadı bile. Daha neyi bekleyeceğiz?
Haklısın Şebnem. Dayı, bir şey yapmadan bir duralım mı diyorum.
Duracak bir şey yok yeğen. Tetiği tutan el bende. Ne hikmetse senin avucun terliyor ha.
Dayı, bir terslik var. Öbür taraf çok sessiz. Cengiz ölüp bitiyordu benimle bu işi yapmak için. 50 kere arardı normalde. Bir şeyler doğru gitmiyor dayı.
Bir şeylerin doğru gitmesini bekleseydik yeğen, hala içerideydik biliyor musun?
Yok dayı, bu sessizlik normal değil. Ali'nin peşinden gidelim derken bir şey atlıyoruz. Bir şey kaçırıyoruz.
Ha. Yeğen, sen hele arkana yaslan. Bakarsın, bakarsın elinden kaçan parçalar gelir kendiliğinden oturur yerine. Hadi, hadi eyvallah.
Sen dışarıda bekle.
Ne yapacaksın?
Şu benim ortağı bir yok diyeceğim.
Tanışma faslını geçmiştik, o yüzden hemen lafa giriyorum. Sen benim yakamdan düş, ben de seninkinden. Anladık. Senin elin uzun. Ama bir erişirsem benim tokadım da serttir dayı. Anladık. Senin adamın çok. Ama gözüm dönerse ben de tek dalarım. Ha. Sen hesapçı adamsın. Onu da anladık. İyi oyun kuruyorsun. Ama köşeye sıkışırsam oyunu bozarım dayı.
Hesap.
Ömer mi sardı seni bana anlamadım ama bana hala doymadıysan seni böyle tek başına kıstırır, ağzına kurşunu sıkarım dayı. Duydun değil mi beni?
Duydum kardeş. Yemek yerken konuşmayı pek sevmem. Ama şimdi doydum. İstersen zihnini açayım biraz senin ha. Şimdi mesele köşeye adam sıkıştırmaksa... Sen mi beni kıstırdın köşeye, yoksa yine ben mi seni ha?
Yok da.
Mesele köşeye adam sıkıştırmaksa, sırtını duvara dayayan mı, yoksa arkasını görmeyen mi sıkışmıştır köşeye kardeş? Ha, mesele seni etmeye doymamaksa eğer, ben yemeğimi yedim, doydum ama hesabı sen ödeyeceksin kardeş.
<laughs> Ne diyorsun sen ya?
Çevir çevir.
Ozan Tarman, Fırat Ersin, Ertuğ Ayık. Bunlar benim akrabalarım. Selim Dadaş, Savaş İlhan, Emrullah. Bunlar da arkadaşlarım lan.
Hepsini yazdım mı bak bakalım tamam mı? Adresleri de var ama yerim dardı yazamadım kardeş.
Dayı, ne yapıyorsun sen ya?
Mesele kaçıp gitmekse eğer her zaman peşindeyim kardeş. Sen nereye gitsen ben daha önce oradayım. Mesele öldürmekse eğer hemen öldürmek kolay kardeş. Doğrusu her gün yavaş yavaş öldürmek. Ama mesele öldürmek değil.
Ne ulan ne mesele ne?
Her şeyi ben mi söyleyeceğim kardeş? Onun orasını da sen düşün kardeş.
Dayı. Dayı ben bu borcumu nasıl ödeyeceğim sana?
Onun da günü gelecek yeğen. O gün gelene kadar Ezel sana vur dese vuracaksın. Öl dese öleceksin, tamam mı?
Öpeyim dayı.
<laughs> Ya tamam. Şimdi sen şu zarfları al. Her gün bunların içini doldurup yaz, bana gönder.
Ne yazacağım dayı?
Ne mi yazıyorsun? O gün Ezel ne yaptıysa, ne düşündüyse tane tane yazıyorsun. Tane tane yaz, okunaklı olsun ona göre. Söyle, söyle.
Dayı şimdi
Ha.
ben bu adamın yanına gideceksem, onun ekmeğini yiyeceksem, yani şimdi
Ha. Ha. Ha.
hainlik olmaz mı bir nevi? Yanlışım varsa affedersin dayı.
Yeğen, yeğen. Senin için sadakat bundan sonra ihanet et dediğimde hain olmaktır. Tamam mı? Hadi bakayım. Hadi güle güle. Hadi.
Nereye bakıyorsun lan öyle?
Hiçbir yere.
Ne börek yiyeceğiz şimdi?
Bir yer biliyorum. Güvenli bir yer. Geç çıkınca merak ettim.
Moruk bir de hesabı bize ödetti. Yok böyle bir şey.
Hiçbir son bir anda oluvermez. Her son başından beri birlikte yürür senle. Ne yapacaksın onları?
Başka her şey gibi. Bir gün intikamım için kullanacağım.
İnandı mı sana?
İnandı.
Çünkü doğruyu söyledin ona.
Birini kandırmanın en iyi yolu dayı. Geldi. İnandı mı sana?
Sana boşuna usta oldun dememişim yeğen. Öyle şeylere muktedirsin ki ben bile çekiniyorum artık.
Ali ile kedi fare gibi oynayan sensin dayı. Ben sadece sonucu değiştirdim.
Ömer ne yaşadıysa o da yaşasın istedim. Tevfik'e ölesiye güvensin istedim. Ömer Ali'ye ne kadar güvendiyse o da güvensin istedim. Kurtulacağını zannetsin istedim. Yeni bir hayata başlayabileceğini zannetsin istedim. Senin zannettiğin gibi mesele öldürmek değil, anladığında öldürmekti. Ama sen daha iyi bir yol buldun ha.
O adamı görünce dank etti dayı. O adamı Ömer'ken de gördüm ben. Tamirhanede, mahkemede. Şimdi yine burada. O zaman Ömer'e yaptıklarını bence şimdi bana yapmak istiyorlar.
Sen de yapsınlar istiyorsun yeğen.
Yapsınlar istiyorum. Yapsınlar ama attıkları her adımı da görmek istiyorum. Ali orada devreye giriyor işte.
Kurşunun yolunu değiştirecek bir yol buldun sonunda yeğen. Doğru söyle, doğru söyle. Ömer mi acıdı Ali'ye yoksa Ezel mi daha iyi bir yol buldu? Niye aradın beni son dakikada vurma, vurma diye? Niye?
Galiba ikisi de dayı. Ama Ali'yi harcasaydık içeride adamımız kalmayacaktı. Yine bir oyun oynuyorlarsa bu sefer dışında kalmayacağız. Sayende.
Ben sadece elçiydim. Tevfik'i aradım trende. Vur diyeceğime vurma dedim, o kadar.
Tevfik yine sağlam durursa eğer, kime niye ihanet ettiğini unutmazsa oyunun ortasında, artık Ali bizim için çalışıyor olacak. Farkında olmadan.
Peki sen kime, niçin ihanet ettiğinin farkında mısın yeğen?
Kaçınılmaz olanı biliyorsun değil mi dayı? Bir gün gelecek, bir bakmışız, hepimiz birilerine ihanet ediyoruz.
Allah'ım ne olur iyileşsin Kamil. İyileşirse söz bir daha olur olmaz konuşmayacağım. Sonra söz işe de geç kalmayacağım. Yeter ki iyileşsin, her şeyi doğru yapacağım. Çok para harcamayacağım. Çarçur etmeyeceğim. Kimse hakkında kötü de konuşmayacağım. Yeter ki iyileşsin. Ben de çok iyi biri olacağım o zaman.
He. Ne?
Kamil!
Hem. Hem. Biraz sus. Ne olursun.
Kamil yaşıyorsun. Döndün yaşıyorsun. Söz bir daha üzmeyeceğim seni. Allah'ım sağ ol. Söz bir daha ne istersen yapacağım.
Hep, hep.
Söyle dinliyorum Kamil.
Herkes iyi mi? Kimseye bir şey olmadı değil mi? Ölen yok değil mi?
Çok zor iki gündü Kamil, anlatırım sonra. Ama sonunda ölen yok işte.
En güzel günlerimin üç melun adamı var. Ben sokakta rastlasam bile tanımayayım diye en güzel günlerimin bu üç melun adamını yer yer tırnaklarımla kazıdım hatıralarımın camını. En güzel günlerimin üç melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Düşmanımdır ikisi. Sana gelince yazıyorsun, okuyorum. Kanlı bıçaklı düşmanım bile olsa, insanın bu rütbe alçalabilmesinden korkuyorum. Ne yazık. Ne kadar beraber geçmiş günlerimiz var. Senin ve benim en güzel günlerimiz. Kalbimin kanıyla götüreceğim ebediyete ben o günleri.
Sana gelince sen o günleri satıyorsun. Günde 10 kağıt, bir çift rugan papuç, sıcak bir döşek ve 300 papellik rahat için.
Başın sağ olsun.
En güzel günlerimin 3 melun adamı var. Biri sensin, biri o, biri ötekisi. Kanlı bıçaklı düşmanımdır ikisi.
Başın sağ olsun.
Sana gelince
Çok özledim seni.
düşman bile değiliz. 20 yılda çok değişmemişsin avukat bey. Tuttuğun taraf dışında.
Müvekkilim elden vermemi istedi size bunları. O kahvaltıya gittiği kafeden, o sinemadan arkadaşıyla. Ha bir şey yapmış orada. Arkadaşıyla kavga etmiş. O oturma odasından. Artık dışarıdan o kadar oluyor. Ha o da sizin anlayacağınız gibi.
Avukat bey, doğru tarafta olduğuna emin misin?
Ha, müvekkilim bir şey sormamı istedi aslında size. Nasıl bir his? Sevdikleriniz elinizden bir bir giderken biz fani insanlarınkine benziyor mu? Her şeyi bilen, her şeye muktedir Ramiz dayının çaresizliği. Yo, hayır, bana değil. Vakti gelince müvekkilime dersiniz.
Vakti gelince sana da derim.
Vaktin ne zaman geleceğini bilmemek nasıl bir his dayı?